Merhabalar, İnsan Hakları ve Kamu Özgürlükleri dersinin Uluslararası Düzeyde İnsan Haklarının Korunması bir, Birleşmiş Milletler Çerçevesinde İnsan Haklarının Korunması başlıklı dördüncü ünitesindeki İşkencenin Önlenmesi Alt Komitesi başlıklı konusundan bir soru çözeceğiz. İşkencenin Önlenmesi Alt Komitesi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Diğer Birleşmiş Milletler Komitelerinden farklı olarak ihlalleri önlemeye yönelik işlevleri vardır. Askeri cezaevlerini denetleme yetkisine sahiptir. Ulusal önleme merkezlerini yönetir. Tavsiye raporlarını ziyaret ettiği ülkelere sunar. Devletler tavsiyelere uymaktan kaçınırsa işkenceye karşı komiteden hazırladığı raporu alenileştirmesini isteyebilir. Şimdi öncelikle şunu belirtelim. Ee, işkencenin önlenmesi Uluslararası Sözleşmesi'yle kurulan e, iki tane organ var. Birisi İşkencenin Önlenmesi Komitesi, diğeri de bu sözleşme ek bir protokolle kurulan İşkencenin Önlenmesi Alt Komitesi. Bunların işlevleri e, zaten ilgili maddelerinde e, belirtiliyor. Alt komiteyle ilgili söyleyebileceğimiz olan şu: diğer komitelerden farklı olarak e, gerçekten ihlalleri yönemi, önlemeye yönelik e, daha e, çok inisiyatif alabiliyorlar. Elbette tüm B M komiteleri ihlalleri önlemeye yönelik çalışıyor ama İşkence Önlenmesi Alt Komitesi ilgili devleti ziyaret edebilir. E, askeri cezaevlerini denetleyebilir, hapishaneleri e, ziyaret edebilir. Onun dışında gizli bir şekilde e, ziyaret ettiği bu ülkeyi hakkında raporlar yazar, e, gizli raporlar yazar ve e, ziyareti sonunda raporunu tamamladıktan sonra raporunu ilgili devlete sunar. Eğer devlet e, işkencenin önlenmesi alt komitesinin e, verdiği kararlara, e, tavsiyelere uymak istemezse işkenceye karşı alt komite de bu durumu e, işkence önlenmesi komitesine bildirir ve raporu alenileştirmesini veya bir e, resmi açıklamada bulunmasını isteyebilir. E, şimdi bu işkencenin önlenmesi alt komitesini e, kuran e, ek protokol aynı zamanda devletleri işkencenin önlenmesine yönelik ulusal önleme merkezleri e, kurması yükümlülüğünü e, vermiştir. İşkencenin önlenmesi alt komitesi de bu ulusal önleme merkezleriyle işbirliği içerisinde çalışmalıdır. Ulusal önleme merkezlerine yardım etmeli, onlara danışmanlık hizmeti de vermelidir. Ancak alt komite ulusal önleme merkezlerini yönetmez. Ulusal önleme merkezleri tamamen e, devletin e, denetimindedir. İşkence Önlenmesi Alt Komitesi tamamen bir e, danışma organı olarak görev yürütür bu merkezlere yönelik. E, dolayısıyla E, ihlalleri önleme yönelik işlevleri, yani daha hepsinin bir işlevi var ancak e, alt komitenin daha çok inisiyatif aldığını söyledik. Bu doğru. Askeri cezaevlerini denetleyebilir. Doğru. Ulusal önleme merkezlerini yönetmez. Bu yanlış. E, tavsiye raporlarını ziyaret ettiği ülkelere sunar. Doğru. Devletler bu raporlara uymaktan kaçınırlarsa işkenceye karşı komiteden hazırladığı raporu alenileştirmesini yahut buna bununla ilgili bir e, basın açıklaması, resmi e, rapor hazırlamasını isteyebilir. Doğru. Demek ki yanlış cevabımız C şıkkı olacaktır. Cevabımız C şıkkı.